تمك <تضحكي> تمك <تضحكي> تمك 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 عشاء عشاء Saluna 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 tok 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 da öyle tok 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 da ya sauna ya sauna saluna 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 ya saluna geldim ya saluna salım neresi ya salım ya sauna tutmayamışsın salım bu salım burası değil ya sauna sağ, sauna sauna ya sauna neresi bak sonum benim sonum saun neresi sauna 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 burası sağına, tamam sak. Salona gel, salona, salona. Gel, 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 gel. Lan nereye gidiyorsun? O ne nerede ya? Ya abi, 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 abi. Ya salona, <yüzomek> salona. Ya, ya, sonra sonra, sonra. Yukarı, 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 yukarı. Biraz daha, biraz daha, top, top, biraz daha. Kapat. Biraz daha. Ya, ya bak, ya. ya. Ya ama ne dediğini ben anlamadım. <laughs> ya salon. Ya kama bir ya, no ya. Neydi, ha, ne duruyorsun? Ya neyi duruyorsun? Ne diyorsun bak? Sonu ne, onu ne arkana? Bunlar... Ya, Böyle bir yarış var mı ya? Ya ya, ya top, ya zaman geçiyordu. Bir saat sen sağa mı değilsin ya? Ya ben sağ, sağ. Top, Nereye, top, hadi, top hadi. diyorsun. <gülüyor> <gülüyor> <Ha>. <gülüyor> Böyle bir yarış yok ki ya ama. Ya soluma diyorsun bana, benim sağa mı değilsin bana ya? Abi soluna gitmen gerekiyordu, yengem de soluna, soluna dedi. Ya ondan sonra ne, sağına, sağ. <laughs> E biraz fazla gittiğin için tekrar sağına demek zorunda kaldın. Ben yanlış mı gördüm? Soluna soluna sağına sağa sola sağa sola demene bana ben daha şaşırdım ya. Sen ya sen sağın neresi dur? E orası. Ben sağ son nereye diyorum? Nasıl soluna soluna dedim baba ben bunu toktum soluma soluma geldim ondan sonra sağına sağına ben ne bileyim ya. Ama sağına sağına dediğim zaman biraz geliyorsun demek ki hava taraflara biraz hava tarafa gelmen istiyorum da. Ya ben ne bileyim ben şaşırdım. Sen sağa şaşırdın.